Give me a head with hair, long, beautiful hair.
Herkese merhabalar. Tekrar sizinle bir Litvanya hafta sonu akşamında beraberiz. Merhaba Bahattin.
Selamlar Serkan.
Nasılsın, iyi misin?
İyidir, sen nasılsın?
Benden de iyilik, böyle bir yeni havuzdan çıkmış bir halim var. Bildim mi?
Benim mi?
Evet.
E sen saçlarına baktın mı önce?
Bir ferah bir şey görünüyorsun böyle bir. Ben saçta yataktan çıksam da havuzdan çıksam da okyanusta kırklansam da aynı maalesef o yüzden. Çok <laughs>
<laughs> Eşit dağılmamış kıl birikimi.
Aynen. Evet. Şimdi saçla çok alakalı bir konuya geçelim. Petrol konu. <laughs> Evet.
<laughs> O zaman Libya'yı anlat bence.
<laughs> Evet.
<laughs> Madem saç dedin. <laughs>
<laughs> Madem saç dedik, Arap sabundan Libya'ya bağlayalım. Şimdi e, çok fazla konu var aslında bizim e, ilgimizi çeken. Bunlardan Türkiye için de çok fazla güncel şu aralar çok fazla konuşulan bir Libya konusu var.
Hı hı.
Libya aslında işte Kaddafi zamanı savaş öncesi yani OPEC'in de dünyanın da e, özellikle Avrupa'nın, Güney Avrupa rafinerilerinin kıymetli e, hafif düşük sülfürlü petrol tedarikçisi bir ülkeydi.
Hı hı.
Yani bir nokta yedi milyon, bir nokta sekiz milyon savaş öncesi e, üretimi vardı günlük. E, tarihi boyunca da üç buçuğa kadar çıkmış diye hatırlıyorum, yanlış hatırlamıyorsam şimdi.
Anlıyorum.
E, genellikle e, hafif işte düşük sülfürlü petrolüyle kıymetli. Güney Afrika rafinerileri e, Libya petrolünü Güney Amerika'dan e, ve Orta Amerika'dan gelen ağır petrolle karıştırmayı tercih ediyordu. Güney Avrupa rafinerilerinde özellikle Fransa ve İtalya rafinerileri de İspanya'da dahil Amerika, Kuzey Amerika ve Güney Amerika'ya benzin ticareti yaptığı için onlar için de e, hani hem benzin hem de jet yakıtı yield'i, nafta yield'i yüksek petrol olduğu için de tercih ediliyordu.
Hı hı.
Tabii savaşla beraber biraz hırpalandı Libya'nın üretimi. iki bin on dokuzda iyiydi aslında. E, iki bin yirmide tekrar savaşla beraber e, tekrar üretim ciddi bir şekilde düştü.
Hı hı.
Hatta işte Şubat, Mart, Nisan e, aylarında yanlış hatırlamıyorsam iki tane e, offshore saha hariç işte El Cürf ve Bori, diğer tüm kara üretimi tamamen durmuştu Libya'nın. Şu an hani tekrar e, El Şarare ve El Fil sahalarının tek üretime gireceği e, konuşuluyor. İki önemli üretim noktası var. Birisi Güneybatı tarafındaki büyük sahalar, El Şarare ve El Fil sahaları. Birisi de e, ülkenin ortası ve ortasının doğusunda kalan Sirte havzası. Bunlar genelde büyük sahaların, büyük üretimin olduğu yerler. Bir de Cezayir sınırında ciddi gaz üretimi var.
Bu da işte Western Gas Project ile gidiyor. Libya'nın büyük büyük müşterileri e, aslında e, yine Akdeniz tarafında işte Fransa, İtalya, İspanya. İtalya en büyük e, müşterisi. İspanya peşinden geliyor. İlginç bir şekilde Çin, mesela iki bin on dokuz Ocak'tan iki bin yirmi bugüne kadar ki toplam ihracatına bakarsak Libya'nın, Çin üçüncü ve Çin payını arttırıyor.
Hı hı.
Libya'da sadece hafif petrol yok, bazı orta ağırlıklı petroller de var ve Çin genelde bunun alıcısı. Ve Fransa dördüncü ve Amerika Birleşik Devletleri beşinci. Türkiye top tüm işte müşteriler arasında en büyük dokuzuncu petrol alıcısı.
Peki yani şöyle bir toparlarsak, e, lafını kesiyorum ama şu anki pozisyonun, yani geçtiğimiz üretim vesaire tabii ki belli şeydi ama şu anda o seviyeler yok.
Ee, hı. Hı hı. Yok yok, kes kes, zaten ben koptum gittim.
O seviyelere kolay da çıkılacağı gözükmüyor gibi geliyor bana.
Hı hı. Evet.
E, bu durumda yaşanan durumun etkisi ne bekleniyor ve sence aslında neyle karşılaşılacak veya karşılaşılabilir?
Evet.
Hadi şey yapmayalım.
Şimdi Libya'nın şöyle bir özelliği var. Bu mesela Kuveyt'te de olan bir şey. Ee, bazı kuyular e, kartezyen, yani kendi kendine üreten kuyular var. Yani herhangi bir pompaya bile ihtiyaç duymadan kendi kendine üreten kuyular var. Bu işte, güneybatıdaki e, sahalarda bu yoğun.
Evet.
Mesela o yüzden o sahaların üretimi hızlı girip hızlı çıkabiliyor. Yani Libya'nın asıl önemli kısmı şuydu önceden. Akdeniz'in hafif petrol benchmarkı Libya'ydı. Özellikle fiyatta.
Anladım.
Bu e, savaştan sonra Kazak C P C'ye kaydı. E, yani Libya'nın şu an ciddi bir rekabet problemi var. Her ne kadar maliyet, taşıma maliyet avantajı olsa da ve risk var.
Evet.
Sonuçta hani üretim giriyor diyoruz. İşte, işte hani bir ay üretim devam ediyor. On, sonra otuz gün sonra, kırk gün sonra tekrar sahalar üretimden çıkıyor. O yüzden de tam bir güven yok sahalara. O yüzden de hani şu an kestirmek çok zor. Çünkü hala savaş devam ediyor ve hala tüm sahalar ve terminaller arası bir koordinasyon yok. Ve o Sirte tarafındaki operatörlerin de zaten hiçbirisi dönmemiş durumda. Hani şu an tek bildiğimiz E N I, İtalyan E N I şirketi görüşmeler yapıyor ee, yetkililerle. Tekrar operasyonlara başlamak için, ama onun dışında yabancı operatörlerden de geri dönmeye hevesli olan şu an içinde var görünmüyor. İşte W T I düştü Libya geldiği için falan, bunlar saçma. Ama aslında mesela Amerika'nın bizi ilgilendiren tarafını seninle konuşalım. Yani Türkiye'nin çünkü L P G tedariğinde Amerika'nın payı neredeyse Cezayir'i geçti.
Tabii tabii. Bu sene geçti.
Doğru mu biliyorum bilmiyorum. Sen düzeltirsin. Ve yani şu an ciddi bir Cezayir, Norveç, Amerika Birleşik Devletleri fiyat rekabeti var L P G pazarında. Bence bizi ilgilendiren kısmı orası. Oraya geçelim işte hazır vakti gelmişken.
Olur ya. De- yani <laughs> değişik bir geçiş oldu ama şimdi
<laughs>
Zaten çoğunluk biliyordur. Şu anda e, ne anlamda etkiler onu temelinden girmek istiyorum. Ürün fiyatını hesaplarken E P D K piyasa fiyatlarını, o rapor, fiyatlandırma raporunu hesaplarken Cezayir fiyatı kullanıyor.
Hı hı. Hı hı.
yetmiş, yüzde yetmişi bütan, yüzde otuz propan, oradan fiyatı hesaplıyor.
Bu bizim Akdeniz piyasası olduğu için mi?
Ee, yüzde otuz, yüzde yetmiş belli basıncı sağlaması için, yani sezon gen- Cezayir alması esas bizim, çünkü başlangıçta uzun zamandan beri en büyük tedarikçimiz Cezayir'di.
Evet, Cezayir alması.
Sonatrach.
Hı hı. Hı hı.
Ancak mesela iki bin on sekizde bir nokta dört milyon tondan iki bin on dokuzda bir nokta iki milyon tona düştü.
Hı.
Amerika yedi yüz bin tondan dokuz yüz otuz bin tona çıktı. iki bin on sekizden iki bin on dokuza. E, şu anda e, Amerika'dan gelen <clears throat> L P G miktarı üç yüz elli bin ton, Cezayir'den aldığımız üç yüz bin ton. Burada şeyin de altını çizmek istiyorum.
Hı.
Cezayir'den gelen L P G beş günde geliyor, Amerika'dan yirmi bir günde geliyor.
Evet. Evet.
Ama öyle bir fark var ki yani, e, Mart ayını, şey, notlarıma bakıyorum da
Hı hı.
geçtiğimiz Mart ayında Cezayir'den, e, aldığımız Şubat, Mart kırk dört bin ton, Amerika'dan aldığımız yüz on dört bin ton.
Hı hı. Oo, üç katını geçmiş.
Ama, ama Cezayir'in Mart fiyatı üç yüz yetmiş beş dolar bölü ton, Amerika'nın yüz yirmi dört dolar bölü ton.
Beş katı neredeyse, pardon.
Tabii ki Covid etkisi hani şey var ama Mart'ta esasında en büyük etkisini Amerika daha görmemişti diye hatırlıyorum.
Hı. Tabii.
Biraz daha vakit aldı orada.
Evet, daha görmemiş. Hı hı.
Ama aradaki farklar çok ciddi. Ha,
Ama Fransa gördü çünkü Fransa büyük L P G alıcısı olduğu için herhalde Fransa'daki talep düşüşü mü fiyatları çok çekti Amerika.
ama Amerika'nın fiyatlarını mı diyorsun? Yani Cezayir niye düşmedi o zaman?
Ya Cezayir işte o lekten herhalde. Yani aradaki o bir aylık lag, Amerika herhalde bir ay önceden fiyat kırmak zorunda olduğu için
Yani olabilir.
taşımanın etkisi.
Oradan olabilir. Ama yani bu işte, e, biraz piyasa fiyatları, fiyat raporu hazırlanırken artık göz önünde bulundurulması gereken bir şey olduğunu düşünüyorum. Hani daha ayrıntısına girersek, e, şu anda gözüken marj, gerçekte ortaya çıkan marj, hani bunun benzinle karşılaştırılması falan, bu kadar ayrıntıya şu anda girmeye gerek yok.
Hı hı.
Gerekirse, talep gelirse şey yaparız, onları da açıklarız. Ama böyle bir, e, fark ortaya çıkıyor. Gittikçe Amerika'dan yolda gemi de çok fazla görünüyor büyük şu anda. Önümüzdeki birkaç ay fiyatlar birbirine yaklaştığı için düşük seyredecektir diye tahmin ediyorum. Yani birbirine yakın olacaktır Sonatrach te-, teminiyle Amerika temini. Ama Temmuz itibariyle falan yine, e, Amerika lehine e, ithalat o taraftan artacak gibi gözüküyor.
Bugün gene bu bölümde de zamanımızın sonuna geldik. Başka ekleyeceğim bir şey yoksa ben müsaadeni isteyeyim bu bölümlük tekrar. Başka bölümlerde devam edelim.
Oldu. Görüşmek üzere o zaman önümüzdeki hafta.
Tamamdır. Çok teşekkürler Bahattin.
Umarım tekrar havalar ısınmaya başlar burada.
Çok sağ ol.
<laughs> Biraz soğudu.
İnşallah. İnşallah. Tekrar yaz geri gelsin. Çok özletmesin kendini diyoruz.
Evet.
Buradan herkese iyi yazlar, iyi haftalar, sağlıklı, sağlıklı günler diliyoruz. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Baby, there, mama, everywhere, daddy, daddy.